Günaydınlar. Manzaramız müthiş. Her sabah farklı manzarada uyanmak dehşet verici bir şey.
Alalım.
Kıymetli dostlar, Erfelek şelaleleri, şelalelerindeyiz. Söyleyebildim. Ee, burada yirmi sekiz tane şelale var. Bu ikincisi. Hava gayet nemli ve e, sıcak olmasına rağmen su çok serin. Herkes giriyor, ayağını sokuyor. İçine girenler de vardı az önce. Ama biz tabii ki girmeyeceğiz. Ee, güzel bir yer. Tavsiye ederim. Devamına doğru çıkacağız. Bakalım. Hesap, benim planıma göre sekizinciye kadar çıkıp oradan geri döneceğiz. Çünkü e, yirmi sekizinciye kadar çıkmak ekipman istiyor. Ayakkabı ona göre olması gerekiyor. Orada da yazıyor zaten levhalarında. Onun için biraz daha çıkıp oradan döneceğiz. Zaten çok benzer e, ortamlar. Hepsine çıkmaya gerek yok. Haydi kolay gelsin. Kıymetli dostlar, bilmem kaçıncı şelaleden çıkıyoruz ve geliyoruz. Bilmiyorum kaçıncı oldu ama şelale sayısı. Burada bir e, değirmen kafe var. Yani çay gözleme yazıyor, bilmiyorum. Ayran var, çay gözleme yazıyor. Yani burada Türkçemizin virgülü nereye koyduğumuz çok önemli. Yani bir sürü şelaleler çıka çıka geldik. Tabi buradan çıktığım bir numaraydı. Bu değil. Buradan gelmedim.
Şuradakini de söylesene.
Şurada bir de küçük bir şelalecik daha var. Onu da sayacak mıyız bilmiyorum ama bilmiyorum kaçıncı şelale. Şurada daha büyük var bir tane. Çıkıyoruz artık. Bu onuncu mu oldu? on ikinci mi oldu bilmiyorum kaçıncıdayız. Belki de beşinci, altıncıdır. Devam ediyoruz çıkmaya. Atlaya atlaya düşmeden. Kıymetli dostlar, hatırlar mısınız? Yukarı Bak isimli bir çizgi film vardı. Orada Bay Fredricksen vardı. Benim adım Russell deyip çulluğun peşinden koşan şişman bir çocuk vardı, izci. Hatırlar mısınız? Ee, hatırlamıyorsanız da izlemediyseniz mutlaka izleyin. Tavsiye ederim. Güzel bir çizgi filmdi. Orada Bay Fredricksen ve eşi Ellie diye birisi vardı. Eş Ellie sonradan vefat ediyordu. Ee, ve onun bir hedefi vardı hayatında. Neydi hedefi? Ee, cennet kayalıklarına, cennet şelalesine e, evini taşımak. Orada yaşamak istiyordu. Değil mi? Biz de e, Bay Fredricksen gibi cennet şelalelerine değil de Erfelek şelalelerine geldik. Evimizi getirmedik ama evimiz gibi kullandığımız karavanımızla geldik. Nasıl reklam ama? Mutlaka izleyin o çizgi filmi. Dostlar geldik Erfelek şelalemizin, şelalelerimizin e, yirmi sekiz şelalenin onuncusundayız. E, nizami olarak yollar buraya kadar yapılmış. Bundan sonra yollar patika şeklinde devam ediyor. Yani şu şekilde gitmek isterseniz bu şekilde ama zorlu yollar, zorlu etaplar. Bunun için biz bundan sonrasına gitmeyeceğiz. Zaten aşağıdaki jandarmanın koymuş olduğu levhada bundan sonrası için e, dağcılık diyeyim, e, ekipmanları ve e, yol gösterici, yolu bilen birisiyle gidilmesi gerektiği konusunda ve jandarmaya veya sevdiklerimize, bildiklerimize buradan sonrası telefonla çekmiyor. E, bildirmemiz gerektiği aşağıdaki levhalarda yazıyordu. Onun için biz bundan sonrasına gitmeyeceğiz. Zaten Aşağı yukarı aynı görüntüler, tefekkürü ortamlar çok güzel, çok yani gerçekten Cenab-ı Hakk'ın yarattığı en güzel insan ruhuna hitap eden yerler buralar, ama bundan sonrası aşağı yukarı aynı. Biz bundan sonrasına gitmeyeceğiz. Gelirseniz yok biz gideriz diyorsanız yol orada. <laughs> Ee, anlatılmaz yaşanır. Ekranda görüldüğü kadar değil. Buranın nasıl diyeyim e, ambiyansı, yani kelime olarak onu buldum. E, raihası mı diyeyim? Raiha tam karşılamadı.
Atmosfer.
Atmosferi olarak e, çok değişik ortamlar, tefekkürü ortamlar, gelmenizi tavsiye ederim. Yolun sonu vahim. Bundan sonra aşağı inmeye başlıyoruz. Hadi iyi günler.
She moves like a map with no border, a whisper caught in the wind.